Gazeteci Murat Yetkin, ekonomideki gidişatı analiz ettiği yazısında Erdoğan'ın Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ı A K P Genel Başkanı yapmayı düşünebileceğini ifade etti. A K P'nin iki bin yirmi bir yılında yapılacak kongresi öncesinde kulislerde dikkat çeken detaylar konuşuluyor. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A K P Genel Başkanlığı'nı damadı Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a bırakacağı ifade ediliyor. Gazeteci Murat Yetkin'in bugünkü yazısında değindiği görüşlerinin ilgili bölümü şöyle. Erdoğan iki bin on dörtten bu yana sırasıyla Abdullah Gül'ün tasfiyesini Ahmet Davutoğlu'na, Davutoğlu'nun tasfiyesini de Binali Yıldırım'a yaptırdı. Ardından Yıldırım'ın başkanlığını da Bahçeli ile anlaşıp bir yıl erken kaldırarak Yıldırım'ı kenara çekti. Bülent Arınç ise Beştepe'de enterne vaziyette sayılabilir. Erdoğan'ın etrafındaki aktif kadrolardan siyasete gözünü Erdoğan'dan önce açmış kimsenin kalmadığı görülüyor. Bu koşullar altında iki bin yirmi birde gidilmesi beklenen AK Parti Genel Kurulu'nda o zamana kadar kalacaksa Albayrak'ı sembolik parti başkanı yaparak hem partili Cumhurbaşkanı yükünü bırakmış olmak hem de ekonomiyi daha güven duyulacak bir isme bırakmayı düşünebilir. Erdoğan öte yandan bu durum aile işlerinin devlet işlerinden sonra parti işleriyle de iç içe geçmesi demek. Bu durumun AK Parti'de kendi siyasi tabanı olan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş ya da şu anda askeri diplomasının fiili icracısı Hulusi Akar'ın ne kadar memnun edeceğini kestirmek kolay değil. Ya da mevcut yapıda Erdoğan, Bahçeli ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ile nispeten sorunsuz çalışan Meclis Başkanı Mustafa Şentop ama her halükarda AK Parti'nin iki bin yirmi bir kongresiyle artık siyasi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şahsi bağlılığı indirgeme ihtimali oldukça yüksek. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi parti devleti eleştirilerini tetiklemişti. Adalet, kalkınma ve parti sorunları ortadayken gidilen iki bin yirmi bir AK Parti Kongresi'nde şahıs ya da lider partisi tartışmalarını tetikleyebilir.